Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yirmi altıncı bölüm reyting sonuçları çıktı arkadaşlar. Geçen haftaya nazaran bu hafta reytingler çok da kötü gelmedi. Bakalım yirmi yedinci bölümde neler olacak. Umarım reytinglerimiz stabil gider ve dizimiz final yapmaz. yirmi yedinci bölüm fragmanı gelir gelmez sizleri haber, haberdar edeceğim. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.